Na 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 na. Of, çok sıkıldım ya. Acaba Barbie mi alsam? Onunla oyun oynayalım. Bir. Alo Barbie. Benim canım çok sıkıldı da. Gelsene beraber oyun oynayalım. Tamam. Bay bay. Hoş geldin. İyi ki de geldin. Beraber resim yapalım mı?
Tabii olur ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben yeni bir oyunu öğrendim. Onu oynayalım mı seninle?
Olur.
Oyunu nasıl yapıyoruz biliyor musun?
Nasıl?
Şimdi senin yazı tahtan var ya, güzel kalemlerin de var. Şöyle yapalım, ben burada oturacağım. Ben küçük kağıtlara bir şeyler yazacağım. Sonra onları karıştıracağım. Sen onları çekeceksin ve çektikçe evet, bir tane çekeceksin.
Bir tane, bir tane, bir tane mi?
O
Bir tane bir tane çekeceğim. Onları buraya resim olarak mı yazacağım?
resim olarak yapacaksın ama her çektiğinde oraya bir şey eklediğinde ona bir hikaye uyduracağız, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım.
Seçeyim mi?
Bakalım acaba hangisini çekeceksin?
Bunu seçtim.
Ver bana bakayım, ben okuyayım. İlk kağıdımızda çok şanslısın Mercan. Ev yazıyor. Bir tane ev çizeceksin.
Ev mi?
Ama çok büyük çizme çünkü diğerlerini çizecek yerimiz de kalsın, tamam mı?
Tamam.
Evi hangi renk çizeceksin Mercan?
Kırmızı.
Tamam o zaman.
Kırmızı çizilmiyormuş. Mavi de çizeyim.
Tamam. Ama Mercan çok küçük bir ev olmadı mı o? İkinci kağıdı çekiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Bakalım acaba ne çıkacak? Hadi bakalım.
Bunu seçtim.
Kağıdı böyle açıp ekrana gösterebilirsin, tamam mı, buraya da? Mercan, el.
Hı.
El. Şimdi bir saniye.
Evet.
Önce çizmeden önce şunu söyleyeyim ben sana. Şimdi düşünelim mesela. Ev var. Bir de yanına el çizeceğiz. Yanına değil de yani eli hikayede nasıl kullanabiliriz sence? Ne alakası olabilir evle elin? Elini göster bakayım. Elim burada. Evet, ev de orada. Mesela ne olabilir?
Bakın hiç olmuyor.
Hiç olmuyor. Çünkü ev küçük değil mi? Ama o zaman şöyle söyleyeyim ben sana. El dediğimiz zaman o zaman şöyle yapalım mı? Biz elimizle kapıyı çalıyoruz ya. Bu kapıyı çalan bir tane biri varmış orada. Kapının önünde durmuş, eliyle kapıyı çalıyor. Öyle yapalım o zaman, tamam mı?
Havada çizeyim mi?
Bir tane el çiz oraya o zaman.
Dışarı çizebilirsin Mercan. Yoksa çok küçük olacak ve biz göremeyeceğiz. Bakalım Mercan nasıl el çiziyor. Aa, evet, güzel bir el oldu. Şimdi üçüncü kağıdımıza geliyoruz. Üçüncü kağıdımızda artık hikayemiz şekillenmeye başlayacak. Hadi bakalım. Çek bakalım. Aç ve kameraya göster. Oyun.
<laughs>
İlk kağıdımız evde, ikincisi el, üçüncüsü oyun.
Oyun.
O zaman biz şöyle yapalım mı hikayemizi?
Oyun oynayan bir çocuk.
Oyun oynayan bir çocuk kapının önüne gelip elini kapıya vurup kapıyı çalıyor. Tamam, o zaman oyunu da çiz bakalım. Mercan, peki onun elindeki şey ne acaba? Ben merak ettim.
Araba.
Ha, elinde oyuncak arabası var. Ha, çocuk oyun oynarken elindeki oyuncak arabasıyla evin önüne geldi. Doğru mu?
Geldi sonra onu sürüyor, sürüyor, oynuyor.
Aa, süpermiş o zaman. O zaman dördüncü objemize geçelim. Hazır mısın? Hadi bakalım, çekiyoruz. Bakalım ne çekeceksin Mercan? Çok merak ediyorum. Göster bakalım. Dondurma.
Dondurma mı?
Dondurma. Hadi bakalım.
Dondurma çok kolay.
Çizdin mi Mercan?
Çizdim bak.
Şimdi o zaman hikayeyi tamamlayalım. Devam edelim.
Tamam.
Hikayemiz neydi?
Ev vardı. Ev vardı, kapıyı çalıyordu.
Hı hı.
Çocuk eve giriyordu, oyun oynuyordu.
Hı hı. Elinde oyuncak arabası vardı.
Evet. Dondurma yiyormuş.
Yani çocuğun bir elinde o zaman dondurma var. Aa, ya da şöyle yapalım. Çocuğun elinde dondurma yok ki. Biz onu o şekilde düşünemeyiz. Çocuk evin önüne elinde oyuncağıyla geldi. Eliyle kapıyı çaldı. Kapıyı açtılar. Çocuk içeri girdiğinde masanın üstünde ne gördü?
Dondurma.
Evet, dondurma. Harika bir hikaye gidiyor. Hadi bakalım. Sıradaki neymiş acaba? Çekelim.
Çok sabırsızlanıyorum. Zor kelime mi acaba? Bakalım.
Ters çevir bakalım. Bir şey söyleyeyim mi Mercan? Çok şanslısın. Araba.
<laughs>
Hadi bakalım. Sen zaten arabayı çizmişsin çocuğun elinde.
Evet.
Bir araba daha çizip bunu hikayeye eklememiz lazım.
Mercan, bir şey söyleyeyim mi? Harika bir araba çizdin sen. Onu biraz anlatır mısın? O içinde ne var?
Bu araba, bunlar tekerlekleri, bu arabanın içi, bu çocuk, bunlar elleri, bu da direksiyon.
Evet. Evet. Hı hı. Mercan ama çocuk olmaz. Onun bir adam olması lazım. Çocuklar araba süremezler.
Bu adam,
Çocukların direksiyonun başında oturmaları yasak. Evet.
bu da direksiyon.
Direksiyon yani arabayı mı kullanıyor?
Başka bir şey yok.
Arabayı mı kullanıyor bu şekilde?
Başka bir şey yok.
Ha, çok güzel. Çok beğendim.
Hadi 5. kat.
O zaman gelsin 5. kart. Ama bir saniye. Bir şeyi unuttuk. Peki bu araba ne alakası var hikayeyle? Anlat bakalım. Arabanın ne işi var orada? Baştan anlat. Bir ev vardı. O evin kapısında bir tane çocuk küçük arabasıyla oyun oynuyordu. Öbür eliyle de kapıyı çalıyordu. Orada eli de kullandık. Ondan sonra kapıyı açtılar çocuğa. Çocuk içeri girdi. İçeride ne görmüştü masanın üstünde?
Dondurma.
Dondurma görmüştü. O dondurmayı afiyetle yedi. Kış olmadığı için, yaz olduğu için yiyebildi, değil mi? Kışın niye yiyemez peki? Kış olsaydı yiyemez miydi?
Pasta olurdu.
Aa, öyle mi? Sen de mi yemiyorsun kışın dondurma?
Yemiyorum.
Ben de yemeyeyim o zaman.
Sadece brokoli ve karnabahar yiyorum.
Ciddi misin sen? O zaman bir şey söyleyeceğim.
Bir de portakal.
Abim geçen kış çok hasta olmuştu. Annem onu gel söylemişti, biliyor musun? Dondurma yediği için hasta olmuş diye. Hı hı. O zaman peki araba nerede burada? Arabanın ne önemi var burada? O arabayla biri mi geliyor?
Bu adam buradan böyle geliyor geliyor. Sonra buradan böyle çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Arabaya biniyor, işe gidiyor.
Ama adamla çocuk nereden tanışıyorlar? Çocuğa kapıyı kim açtı? Sonuçta çocuğa kapıyı biri açtı ve çocuk içeri girip o dondurmayı yedi. Acaba ev çocuğun ailesinin evi mi?
Bu onların misafiri.
Heh, şimdi anladık. Çocuk onların misafiri değil mi? O zaman bu arabanın içindeki adam da o arada işten geldi. Arabayla işten geldi. Eve geldi. Evden bir şey alıp geri arabaya bindi ve gidecek değil mi? Doğru mu? Tamam o zaman. Sıradakini o zaman yapalım. Gitgide zorlaşıyor.
Bagaj da burası.
Gitgide zorlaşıyor. Farkında mısın?
Evet, 6. kağıt. Açalım bakalım
Açalım bakalım neymiş.
arkadaşlarımıza gösterelim mi?
Ben de gitgide çok merak ediyorum biliyor musun? Göster bakalım. Ters çeviriyorsun. Ters gösteriyorsun. Mercan, koltuk. Hadi bakalım.
<laughs> Önce ayaklarını çizelim şöyle.
Hı hı.
Şöyle birleştirelim.
Hı hı.
Sonra en son yere geldi. Oy.
O fazla olan yeri silebilirsin. Evet, bu nasıl söyle bakalım.
Nasıl söyleyeyim bak. Bak adam geliyor geliyor geliyor. Sonra geliyor.
Hı hı.
Sonra o da şöyle ayaklarıyla beraber şu çizgi onların ayak yeri, şurası üst katı, burası alt yeri. Oturunca buradan düşmesin diye böyle oturuyor işte.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok harika bir hikaye oluyor biliyor musun?
Yedincisine geçelim bakalım.
Evet, yedincisine geçelim bakalım. Hadi bakalım. Ev telefonu. Evet, önce anlat bakalım ev telefonu bu hikayenin neresine ekleyeceğiz?
El telefonunu içeri koydular. Çocuk gelecek, konuşacak.
Ama kim arıyor? Kim arıyor ev telefonundan onu?
Arkadaşıyla. Arkadaşı.
Ama bir şey söyleyeceğim sana. Burası çocuğun misafir olduğu bir ev değil miydi? Çocuğun misafir olduğu bir evde ev telefonundan onu kim arayabilir ki? Kimse onun ne orada olduğunu bilmiyor ki ailesi dışında. Yani o adamı aradılar.
O zaman bunu arasın.
O zaman şöyle söyleyeyim. Adam oradan adam eve geldiğinde ev sahibi evden çıkmadan önce telefonla aradılar işten. Değil mi? Onu çağırdılar. Ondan sonra işe gitti. Doğru mu? Doğru, süper. Ev telefonu.
Hadi telefon çal. Hadi telefon yapalım. Nasıl söyleyeyim bak.
Hı.
Alıyoruz şöyle oradan.
Hı hı.
Şöyle şuradan sesimiz gidiyor. Oradan da onun sesi geliyor.
Ev telefonu mu bu şekilde mi? Tamam, süper. O zaman sıradakine geçelim.
Güzel mi?
Evet, beğendim ben.
Şimdi
Sonuncuya geliyoruz o zaman.
sekizincisi.
Sonuncuya geldik.
<laughs> En zoru geliyor.
Evet.
Çekeyim mi?
Çek.
Bilgisayar gibi aynen hepsi. Değil mi? Bu mudur?
Ver bakayım.
Burası.
Nedir? Havuz.
<laughs>
Şimdi önce anlat hikayeyi ondan sonra.
Çocuk ki bu adam geliyor geliyor.
Hı.
Sonra havuza biniyor.
Havuza binilir mi? Havuza ne yapılır?
Giyinir.
Girilir, evet.
Giriyor. Ben de havuza çizeyim.
Hı. Evet. Wow, güzel havuz çizdim Mercan. Hı. Ama havuzun alt tarafını da çizelim mi?
Baloncuklarım.
Evet, güzel. Şimdi evet anlat bakalım hikayeyi. Havuz ne alaka? Hı.
Havuz çocukların binmesine, girmesine alakalı.
Çocukların derken bizim bir tane çocuk var. O da evde oturuyor şu an koltukta dondurma yiyor Mercan.
Dondurma yiyor ama sonra denize girecek.
Denize mi havuza mı?
Denize.
Ama havuz var orada.
Ha, havuz.
Evet.
Denizde
Hmm. O zaman şöyle söyleyelim mi? O misafir gitti. Evde bir tane de çocuk arkadaşı var. Bunlar dondurmalarını yedikten sonra o çocuğun annesi diyor ki hadi ikiniz de bahçedeki havuza girin eğlenin. Doğru mu? Evet. O zaman bir daha baştan hikayeyi anlat ve videomuzu tamamlayalım. Arkadaşlara bay bay diyelim, tamam mı? Hadi anlat bakalım bize hikayemizi.
Ev var.
Hı hı.
Çocuk eve giriyor.
Evet.
Sonra adam arabada işe gidiyor.
Hı hı. Çocuk evde ne yapıyor?
Evde dondurmasını yiyor koltuğa oturup. Bu koltuğa oturuyor böyle.
Evet. Ama ondan önce şeydi, ev vardı, çocuk gelip eliyle kapıyı çalıyordu, tık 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 yapıyordu.
Eli burada çalıyor.
Evet, tamam, dondurmasını yiyor.
Sonra dondurmasını yiyor burada.
Hı hı.
Şu koltuğa biniyor.
Oturuyor.
Sonra annesi ona diyor ki dondurmanız bittiğine göre bahçedeki havuza girebilirsiniz. Ben telefonla konuşacağım.
Hı.
Öyle diyor.
Ha, öyle mi diyor? Bak bu hikaye daha güzel oldu. Annesinin bir arkadaşı ev telefonundan onu aramış. O da çocuklar hadi siz dışarı çıkın havuzda beraber eğlenin, ben de teyzenizle konuşacağım diyor. Oldu mu? O zaman
Çok güzel oldu.
çok güzel oldu. Çok eğlenceli video. Bunu beğendiyseniz eğer bizim bu hikayemizi siz de beğen tuşuna basın.
Ama daha kağıtlarımız bitmemişti.
Bir sonraki videoda devam edeceğiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.